Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yalnız Oyuncu. Bugün sizlerle birlikte e, çok alışık olunmayan bir şey yapacağız ve Survival Games oyunu. Survival Games aslında buna Survival demek biraz saçma oluyor çünkü artık Survival'ı Hunger Games'lere diyorlar. O yüzden biz buna normal hayatta kalma diyelim. Siz anlarsınız zaten. E, şimdi neden SkyWars, SkyWars gelmiyor? SkyWars beşte tıkandı. E, bunun tek nedeni şey, hani sinirlenmem oyunda. Oyunda sinirlendiğim zaman hani kaybettik diyelim. Ee, sinirleniyorum, cidden sinirleniyorum. Hani pek belli olmuyor oradan belki ama hani video kapandıktan sonra duvarlarla falan tanışıyoruz. O yüzden e, o bir uzun süre bir gelmeyecek. Bir toparlanalım. Ondan sonra onu çekmeye başlayacağız. Bak daha demin yine çekiyordum onu. Sonra tekrar öldüm. Sonra duvarla bir daha tanıştık. İsmi duvarmış. Çok komik amına koyayım. E, her neyse. Şimdi biz e, ağaç keserek başlayacağız. Yani ben böyle yapıyorum. Aslında dört ağaç kesip bir hemen taş balta yapmak istiyordum ama e, aklıma gelmediği için böyle devam ediyoruz şu an. E, hemen biz bir şey yapalım. Aman dikkat, bak ben yine ben düşmeyi de çok seviyorum ya. Çok önceki videolarda izleyen varsa. O ne lan? Ha siktir, bunlar yeni mi geldi? Ona göre vuruyor mu ki? Anam. At lan. Öldü mü? Ölsün de at eti yiyelim lan. İki tane deri çıktı içinden. Neyse şimdi bir dakika. Böyle değildi, dur, tabii ki de böyle değildi. Şunu yaptık, tamam. Sen buraya, siz şöyle, bu da olmadı. İlk önce şöyle. Bu da olmayacak büyük ihtimalle. Şöyle. Toparlanın. Şöyle şöyle şöyle. Böyle böyle. Evet. Şimdi asıl işe geçelim. Bu ne oğlum ya? Asıl önemli olan bunlar arkadaşlar. Hani cidden çok önemli. Çünkü taş, hani nasıl diyeyim, ev yaparsanız bunu kullanmanız daha iyidir. <clears throat> Hani daha iyidir derken görüntüsü güzeldir. Ondan sonra eşyanızı güçlendiren bir madde. Daha ne, ne var ki bundan daha iyi? Bir ağaç var işte, o da zaten ham madde olduğu için.
Kusura bakmayın bu arada biraz hasta olduğum için sesim cızırtılı falan filan olabilir. Veya bazen kesilebilir. Evet, şimdi yirmi altı tane yaptıktan sonra bir <clears throat> yukarı çıkalım. Evet. Şimdi burada şunu yapacağız. Tamamdır. Şimdi şu atları da bir keselim bakalım. Merak ettim açıkçası. Hiç et çıkmayacak mı acaba? Öldür. Ne çıktı? Baş. Sen öl bakayım. Bunlar ne çıktı? Deri. Neyse ya, onları siktir et. Biz direkt şey, hani gece olmadan evimizi yapalım da. Bu arada acıkıyoruz. Bunun zorluk derecesi de varmış. Evet, biz direkt şu evimizi yapmak için uygun bir yer bulalım. Hani ilk gün ben evi belki toprağın altına yaparım. Büyük ihtimalle öyle öyle olacak gibi. Şunların etlerini de alalım da. Koşamıyoruz artık, geçmiş olsun. Kaç tane? dokuz tane etimiz var. dokuz güzeldir. Tam şuraya yapsak tam ortada olur ama. İlk gün için bil-, bilmiyorum ya. Bize et de, yemek de lazım. Koyun da hiç yok etrafta, direkt uyuyalım ama. Aa, kömür. Dur şimdi bir kömüre gidelim. Taşımız var nasıl olsa, değil mi? Crafting table da var. Ama şey yok. Yapacağız onu da bir dakika. Evet tamam, şimdi oldu. Demir çıksa da güzel olurdu aslında. Evet, şöyle bir yere de yapabiliriz mağara içine. Bakalım olur mu? Bana olur gibi geliyor ama. Zaten ilk gün için böyle kalıcı değil. Gece olduktan sonra büyük ihtimalle video biter. Hani bundan sonra da günde iki üç video atmaya çalışacağım. Çünkü kanal videosuz kaldı. Videosuz kanal balkonsuz eve benzer demiş Mithat Dalgıç, yani ben. <clears throat> Abi burası olur gibi ya. Biraz daha şöyle büyütsek bakalım, bir de büyütüp bakalım.
Ama bir skeleton sesiyle bir zombi sesi var yani, etrafta bir şeyler oluyor. Creeper'lar falan. Gerçi gece de oluyor gibi ama. Şu yandan mı geliyorlar? Bence şunun içeris- içerisinden geliyorlar. Çünkü içerisinde vardır büyük ihtimalle. İçerisi. İçerisi. Vallahi ikincisi daha iyi gibi. Neyse. Tamamdır. Bu ilk gün için gayet iyi. Ama asıl olaya gelelim şimdi. Öleceğiz birazdan açlıktan. Ne oldu, yaptık mı onu? Lan zaten varmış. Vardı ya. Şurada bir yerdeydi galiba. Olsun. Sen buraya. Evet, ses var, cidden var. Duyuyorum yani. Hani Galip'ten duymadığıma göre burada bir yerde var yaratıklar. Belki yukarıda olabilir. İlk günün sonunda dediğim gibi video bitecek. Sonra ikinci gün, üçüncü gün falan filan. Öyle devam edecek. Gün dediğim aslında bölüm olsa daha iyi olur. Yani bir gece bir bölüme denk olacak büyük ihtimalle. Pirzola'ya bak amına koyayım. Bizim Steve kadar. Bakalım şöyle bir canavarların sesi nereden gelebilir? Pek bir yerde yok açıkçası ama. Evet, şimdi bekliyoruz. İki tane de burada var. Biraz daha açalım şöyle. Bu arada evi taşlardan da yapabilirim. Çünkü hani burayı yaparken çok taş çıkacak büyük ihtimalle. Evet. Dandik oldu ama en azından zombilere yem olmayız dışarıda. Şuraya da şöyle iki tane cam açalım. İçeri ışık girsin de gece de dışarıyı kollarız. Tamamdır, bu da oldu. Ee, şimdi biz aslında şurayı böyle açsak. Şöyle bir şey yapsak. Üç tane mi geliyor? Uzun süredir oynamadığım için hani bu şekilde oynamıyorum. SkyWars oynuyorum. Böyle at vat çıkınca şaşırdım bir. Tamam, bu da bizim gece kondu oldu bundan sonra. Şöyle bir gidelim, inşallah evi kaybetmeden bir etrafa bakacağız. Evet, burası güzel gibi. <clears throat> Oo, burada bir mağara var ama. Bak ses var, skeleton sesi var. O yüzden hiç girmiyorum. Zaten sonlu bir mağara orası. Sonu şurada hemen ileride. Bir, iki, iki vuruşta bunları da alıyoruz bu, bu şekilde. Bunlardan daha çok kasabiliriz. Ben şimdi evi de unutacağım ama. Benim evi unutmam da meşhurdur. Sildiğim birkaç videom var. Kanalı ilk açtığım zamandan beri beni takip edenler bilir. O videolarda da hep böyle ya düşüyorum ya evi unutuyorum. Şurası da ev gibi lan. Hiç uğraşmayıp oraya yerleşebilirdik. Ama buranın arkasındaydı, onu unutmadım yani. Biraz geç oldu. Şimdi bakalım etrafta at, at falan filan var mı? O su var, kömürler var. Burası da güzelmiş aslında ya. Ama neyse. Biz evimizi yaptık ve mutluyuz. Bu kömürler hala level veriyor mu? Veriyormuş. Bunu otuz yapalım da büyü masasında işe yarar. Aa bakalım. Etrafta canavar yok. Zombi mombi yok. Ama güneş batıyor. Neyse biz gidelim evimize de ne olur ne olmaz. Götü tehlikeye atmayalım. Bir aydınlatma da şuraya. Şöyleydi değil mi? En son böyleydi, evet. Etrafta bir şey yok. Evet, bugün e, burada biter. Yani bu bölüm burada biter. E, çünkü hani yapacaklarımız, hani ilk gün için açıkçası pek iyi başladık mı? Yani başladık gibi de ama başlamadık gibi de olabilir. Pek emin değilim. Bok da çıkabilir ama bir göz gördüm orada çift ama. Yani şunların gözleri olabilir. Neyse, dediğim gibi hani en azından e, gireceğimiz bir yer oldu. Evimiz oldu. Ama bu tabii ki gerçek evimiz değil. E, bir günlük günlük bir ev yani. Onun haricinde diyecek bir şeyim yok. Hani daha çok böyle bu şekilde video gelmesini istiyorsanız aşağıdan like butonuna basın. Arkadaşlarınızla kanalı takip, takip ettirerek, yani abone oldurarak da bize destek olabilirsiniz. Ee, hepinize iyi izlemeler. Görüşürüz. Bay bay.